Palamasyon var bu kanalda. Komple yayınlar üst üste. İki gün bu iki günde niye açmadım hemen söyleyeyim. Bunun da bir şey yok yani. Bu bahane değil belki. Bahane değil ama arkadaşlar ben milli oldum. <laughs> İnanmayacaksınız ama evet, milli capoeiracı oldum. Ne oldu, niye gülüyorsun? <laughs> Milli capoeiracı oldum. Lan o anlamda değil, milli capoeira takımına girdim anlamında. İki gün boyunca antrenmanlarımız vardı. Paranavey, Paranavey, Paranay. O, o şarkı eşliğinde. E, sporcu oldum işte. Kilo verdiğimi fark etmişsinizdir, hani boydan atıyorum ya falan ya. Lenoria on dört, on beş, yirmi, o kaç kişi lan? yirmi beş kişiye abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Lenorya'cığım. Çok sağ ol. Kesene bereket. Sevgili mi yapmış? Hayır, sevgili yapmadım. Capoeira milli takımına girdim. Hangi daldan milli oldum? Capo, Capoeira. Ulan var ya Brezilyalı şeyi. Bu geçen haftaki Reddit savaşlarında milliyetçi duygum çok. Ya bu Twitter falan ne kadar boş yapmışlar ya. Birkaç tane böyle küçük çaplı böyle bir fenomen gördüm böyle. yirmi otuz k takipçili falan böyle. Yok işte milliyetçilik, vatanı mı kurtardınız? Lan Kamil salak. Vatanı kurtarmadığımızın farkındayız. Geri zekalı. Yani takıldık. Biz makaramısındayız. Yani o makarayı algılayamayan Kamil. Sana sesleniyorum. Bizim bu yayını izlediysen biz ne kadar makaramızda olduğumuzu farkında olman lazım. Anlatabiliyor muyum? Benim videomun özeline yazanlara bahsediyorum yani. Eğlencemizdeydik ayrıca yani vatan kurtarma falan filan. Biz olanı yap. Ha bana kalsa ben birazcık daha yıkıcı oynardım. Öyle söyleyeyim sana. Olayların şeyi çok başka bir boyuta gittiği için artık öyle bir noktaya geldi ki. Hani ulan bayrak vatan millete döndü, anladın mı? Ben de o kafada e, o kadar ona dönsün kafasına değildim ama şimdi herkes bir şeyler yapmak için sonuçta art galeri gibi bir şey yaptılar orada, anlatabiliyor muyum? Neyse ya, konuyla hiç alakasız insanlardan bahsediyorum arkadaşlar ya. Ya bu yayını izledilerse benim benim orada yok işte ben biz millet olarak deliyiz falan demişim. Diyor ki ya biz deliyiz, her şey yaparız yani falan. Lan Keko, benim onu dememin sebebi harbiden de gideriz karalarız amına koyayım hiçbir şey yapamasak da. Biz o gece on beş yirmi k kişiydik burada. Bir şey belki yapamayız ama yapmak zor belki ama yıkmak çok daha kolay. Anladın mı? Etkinlik güzeldi. beş senede bir yapılıyor. Yaptık, çizildi işte. Biz de destekledik. Destekleyebildiğimiz kadar destekledik. Sırf bu mevzular yüzünden de iki günde yayın açmadım. Açıkça söyleyeyim yani. Yayın açmadım abi iki gün boyunca da. Yaptık, bir gün açtık, ya, ka- yaptık, kapattım ben ondan sonra. Kapattım. Hani insanlar saçma sapan yorum kaldıramazdım yani, anladın mı? Yok burası tuttu prim mirim falan filan. Şimdi öyle muhabbetlere girilmesin diye. Şimdi ya, yapıp Reddit şeyi açtıktan sonra onu yapmıyorsan da aç o zaman aç. Aynen aynen mi? Nasıl yani, ben yalan mı söylüyorum şu anda? <laughs> Aa, bahane değil oğlum ya. Vallahi şu bitsin de istedim ya. Bitsin, rahat rahat normal yayınlarımıza dönelim istedim. Ciddi söylüyorum. Ya şimdi ilk defa haklı abim. <laughs> Bak kaç aydır abonesin. Pezevenk, ilk defa mı haklı buldun beni? <laughs> Aylardan beri on on beş aylık abone. on beş ayda bir tane doğru cümlem var. Bak onu söyleyeyim sana. <laughs> on beş aydır bir tane doğru cümlem var. Ya mevzu işte dışarıdan takılıyor. Baba buradaki ortam çok farklı. Burada onu yapan adam da makarasında her şey farkında. Biliyor amına koyayım tabii. Şimdi yani o adam da farkında yani, anladın mı ne yaptığını?